Geldi bir yere gitti.
Hmm.
Kanıtla mıyız?
Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ray amcamın evinin evi. Buradan da onu kutulara çek bunları. Ne yapıyorsun? Gördün mü? Fenomen oldun. Hepimiz fenomen olduk.
Evet.
Bütün fenomen oldu.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu dayımın evi.
Evet.
Dayım amcamın evi.
Amcanın evi. Evet.
Dayı amcamın evi.
Evet. Amca.
Abi yok.
Tamam. Amcanın evine geldin.
Ha? Burada güzel günler var.
Evet. Evet.
Bu bizim Musa ana evi.
Onlar olmadı.
Ha, olmadı daha arkadaşlar.
Hayır.
Olduğunda yedik.
Evet.
Yap dersi yiyecek.
Evet.
Ana civcivler var. Bunları da çek. Çek çek çek.
Ah.
Ne yapıyorsun? Video çekiyor.
Dur.
Video çekiyor.
Şöyle gel. Gel.
Video çekiyor.
Gel şuraya gel.
Video çekiyor. Video.
Hadi bak.
Bunlara siyah tavuk.
Tamam. Anlat onları bakayım hadi.
Siyah tavuktan dayı anlamı dayı evleri tavukları.
Evet. Tamam. Tamam.
Buradan karısı e arkadaşları arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel bir evi var.
Evet. Evi de çekelim.
Ee, evini de tek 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 tek.
Evet. Evi de çekiyoruz.
Evet, evi çok güzel değil mi?
Şimdi Hüseyin'e video çekiyoruz. Şeyde yayınlayacağız. YouTube'da.
Seni ünlü yapacağım, ünlü. Tavuklarını bile. Ne tavuk? Orospu mu? Baba bunu tek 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 tek.
Tamam.
Orospu ne yapıyorsun? İyi, sen ne yapıyorsun?
Hüseyin'ciğim tamamız değil mi?
Tavuk değil. Yani tamamız. Neyse arkadaşlar, bütün videomu düzümler kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Allah razı olsun. Bye bye. Evet.